Hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.
Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanmak maksatıyla taşıdım ve halka ve orduya karşı kullanmak şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri arz etmiş olduğum gibi bu ülkede
Yaşasın tam bağımsız Türkiye! Yaşasın halkların kardeşliği mücadelesi! Yaşasın işçiler ve köylüler! Kahrolsun emperyalizm!
Baba, mektup elinize geçmiş olduğu zaman aramızdan ayrılmış bulunuyorum. Ne kadar üzülmeyin desem yine de üzüleceğimizi biliyorum. Fakat bu durumu metanetle karşılamanı istiyorum. İnsanlar doğar, büyür, yaşar ve ölürler. Önemli olan çok yaşamak değil, yaşadığı süre savcıya da bildireceğim. Ankara'da bin dokuz yüz altmış dokuzda olan arkadaşım Taylan Özgür'ün yanına görünmek istiyorum. Onun için cenazemi İstanbul'a götürmeye kalkma. Annemi teselli et. Annemi teselli etmek sana düşüyor. Kitaplarımı küçük kardeşime bırakıyorum. Kendisini özellikle tembih et. Onun bilim adamı olmasını istiyorum. Bilimle uğraşsın ve unutmasın ki bilimle uğraşmak da bir yerde insanlığa hizmettir. Son anda yaptıklarından en ufak bir pişmanlık duymadığını belirtir. Seni, anneni ve kardeşini devrimciliğimin olanca ateşiyle kucaklarım. Oğlun Deniz Gezmiş.
Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Babama, anneme, kardeşlerime ve yakın akrabalarıma söyleyecek fazla söz bulamıyorum. Bir insanın sonunda karşılaşacağı tabii sonuç, bildiğiniz sebeplerden dolayı erken karşıma çıktı. Üzüntü ve acınızı tahmin ediyorum. İleride durumumu çok daha iyi anlayacağınız inancındayım. Metin olunuz. Üzüntü ve acılarınızı unutmaya çalışınız. Bütün varlığımla hepinize kucak dolusu sevgiler. Yazılacak çok şey var. Fakat hem mümkün değil hem de sırası değil. Candan selamlar. Hüseyin İnan.
Sevgili babacığım, bu mektubu aldığın zaman ben ebediyen bu dünyadan göç etmiş olacağım. Ne kadar sarsılacağını tahmin ediyorum. Bir buçuk seneden beri benim yüzümden nasıl üzüntü içinde olduğunuz malum. Bu son olayı da metanetle karşılamanızı sadece dileyebiliyorum. Babacığım, bu olaydan da annemin ve Yücel'in senin tesellilerine ve desteklerine ihtiyaçları çok. Bunun için ne kadar metin olursan hem senin sağlığın için hem de onlar için o kadar iyi olur. Elbette ki yıllarca emek verip yetiştirdiğim bir oğlun bir günde öldürülmesi kolay göğüslenecek bir olay değildir. Fakat siz benim ne için, kimlere karşı mücadele verdiğimi biliyorsunuz. Ben bu açıdan rahat ve vicdan huzuru içinde gidiyorum. Sizlerin de bu bakımdan rahat ve huzur içinde olduğunuzu ve olacağınızı biliyorum. Babacığım, annemin ve Yücel'in senin desteklerine muhtaç olduklarını yukarıda söylemiştim. Onları rahat ettirmek için bütün gücünü kullanacağınızdan zaten eminim. Babacığım, burada şunu ilave edeyim ki, Yücel'in hastalığından kendimi sorumlu hissediyorum. Yücel için her şeyinizi ortaya koyacağınız konusunda da kuşkum yok. Ablamlar için söyleyeceğim, fazla üzülmesinler. Olayın sarsıntıları geçtikten sonra normal hayatlarını devam ettirsinler. Mehtap'a ne diyeyim, benim için her zaman bol bol öpün. Babacığım, cezaevinde kalan arkadaşları ara sıra yoklarsan, hallerini, hatırlarını sorarsan çok memnun olurum. Her birisi oğlun sayılır. Dışarıda bizler için uğraşan dostlarımı ve dostlarını unutmayacağını biliyorum. Mektubum burada biterken sizi, annemi, Yücel'i, ablamı, Aziz abiyi, Mehtap'ı hasretle kucaklarım babacığım. Sağlıcakla kalın Yusuf Aslan.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Erdal Eren'in hapishane arkadaşı, Necdet Adalı'nın hapishane arkadaşı, idam cezalısı Bayram Bey'e birkaç kelime lütfetmek istiyorlar. Kendisine ben mikrofonu veriyorum.
Şeyh Bedrettin'den, Pir Sultan'dan yürüye gelen idam geleneğini denizlerle, Hüseyinlerle, Yusuflarla taşıya geldik. Necdet Adalı, Erdal Eren aldı bu bayrağı. Onları Mamak cezaevinden idama göndermek nasipsizliği bana düştü. Ahmet Arif'in dizeleriyle hitap ettiler onlar size. Öyle yıkma kendini, öyle garip, öyle mahzun. Nerede olursan ol, içeride dışarıda, derste sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın. Fırsatçının, işbirlikçi hainin, dayan tırnakına dişine, umuduna, sevdalı peşine. Dayan, rüsva etme beni, gör nasıl yaratılırım namuslu genç ellerinizde. Oğullarım, kızlarım var gelecekte. Her biri bir cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun? Onlar karanlığı yırttılar, aydınlığı biz getireceğiz.
Tek başına yarış beraber, yarış birimiz, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Denizlere sözümüz devrim olacak. Türkiye faşizme mezar olacak. Denizlere sözümüz devrim olacak. Türkiye faşizme mezar olacak. Denizlere sözümüz devrim olacak. Türkiye faşizme mezar olacak.
Sana can vere vere. Oy, oy, oy.
Dışarıda deli dağlar, deli duvarları yalar. Dışarıda deli dağlar, deli duvarları yalar. Siri bu sesler o yalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Bizi bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma Yusuf aldırma, gönül aldırma. Dertlerim kalkın coşa, bir sitem Allah'a, dertlerim kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma,
Deniz aldırma, deniz
Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, deniz aldırma.